Bugün de yanımızda B M W i üç var. B M W'nin i ailesi bildiğiniz gibi markanın aslında geleceğe olan bir yatırımı. Bu ailenin içinde önce B M W i üç çıktı ve beraberinde i sekiz de getirdi. Aslında i sekiz tam olarak elektrikli değil. Benzin motoru da var içinde, birbirini destekliyor. i üç ise tamamen elektrikli ve yakında da i beş gelecek. i üç tahmin edebileceğiniz gibi i ailesinin en ulaşılabilir modeli. Diğer modeller gibi sonradan içine bir elektrik motoru yerleştirilmiş değil, tamamen bu elektrik motoru için üretilmiş bu otomobil. Şasesi tamamen farklı. Şasesi bu arada karbon fiber. Karbon fiberden yapıldığı için yüksek teknolojiden hem hafif hem de çok dayanıklı. Zaten bunu kapıları açtığınız zaman da anlayabiliyorsunuz. Kapılar daha farklı olarak açılıyor. Önü kendinize çekiyorsunuz. Arkada bu tarafa doğru açılıyor ve ortada herhangi bir B sütunu yok. Yani aslında bir kabuk içinde oturmuş oluyorsunuz. B M W için parçaları da aslında elektrikli otomobiller için tasarlanmış. Mesela lastikleri ele alalım. Yandan baktığınız zaman kocaman jantlar görüyorsunuz on dokuz inç genişliğinde. Fakat lastikleri döndürmeye başladığınız zaman lastiklerin profillerinin yüz elli beş olduğunu görüyorsunuz. Ki bu da neredeyse eski nesil Murat yüz yirmi dörtlerden bile daha ince bir lastik. Bu sayede otomobilin yerle olan teması minimize olmuş oluyor ve lastikler mümkün olduğunca yere az sürtüyor. Yani sürtünme en aşağı inmiş oluyor. Aslında aynı durum otomobilin gövde tasarımıyla da alakalı. Mesela B M W'lerden bildiğimiz ortadaki böbrek dediklerimiz havalandırma ızgaraları bunda havalandırma ızgarası görevi görmüyor. İçinde herhangi bir delik yok. Çünkü havalanmaya ihtiyacı olan herhangi bir motor yok. Bu motorun tepkileri de içten yanmalılardan bir hayli farklı. İsterseniz bunu hep birlikte tecrübe edelim. i üçün içine bindiğiniz zaman sizi çok geniş bir kabin karşılıyor. Sanki otomobilin boyutları bir metre hatta bir buçuk metre daha büyükmüş gibi bir kabin var içeride. Çok ferah. Bunda kullanılan malzemelerin etkisi tabii ki çok büyük. Çünkü burada mümkün olduğu kadar hafif ve daha az yer kaplayan bir de çevreci ekipmanlar kullanılmış. Bu da zaten otomobilin tasarımını bir hayli farklı bir duruma getirmiş. Özellikle konsol çok farklı. Sanki bir otomobilde değil de evimizin yemek odasının bir takımı ya da oturma odasının bir takımıymış gibi hissediyorsunuz. Çünkü burada kullanılan ahşaplar ve materyallerin birleşimi çok farklı. Bildiğimiz otomobiller gibi değil, sanki evimizin oturma grubu ya da işte yemek odasının bir takımıymış gibi gözüküyor. Farklı renkler ve farklı kombinasyonlarla içeride çok değişik bir hava hakim. i üçü yine diğer modern otomobiller gibi çalıştırıyorsunuz. Start stop butonu var. Burada bulunuyor. Buna basıyoruz. Motor çalıştı ama hiçbir ses yok. Yani sadece aslında elektrik motoru ben hazırım diyor, devreye girdi.
i üçte sizi şaşırtacak şeylerden biri de otomobilin turu. İnanılmaz bir direksiyon turu var. Neredeyse iki şeritli bir yolda, e, hemen hiç manevra yapmadan direkt dönebiliyorsunuz. Bu da size şehir içinde bayağı bir katkı sağlıyor. i üçün kabinde en dikkat çeken şeylerden biri ortadaki ekran. Ortadaki ekran, e, kabini domine ediyor ve birçok otomobille ilgili veriyi, bilgiyi buradan veriyor. Navigasyon, e, multimedya sistemi, hangi müzik çalıyor, e, aracın ayarları neler. Zaten burada klasik bir B M W iDrive butonumuz var. Sistem yine o şekilde çalışıyor. Fakat burada ek olarak bu ekranın bir de küçük versiyonu sizin önünüzde kadran olarak gözüküyor. Bu ekranlar ve konsol yapısı sayesinde aslında trafiği daha yukarıdan seyrediyorsunuz. Bu da görüş açınızı çok daha iyi bir duruma getiriyor. Zaten bu otomobilin tasarımında o kadar çok cam var ki sanki akvaryumun içinden bakan bir balık gibisiniz dünyaya. Bu da size değişik bir duygu tattırıyor. Aslında i üçün kullanımı diğer elektrikli otomobillerden daha kolay. Daha çok benzinli motorlara benziyor. Gaz tepkisi ona göre biraz daha net demeyeyim de daha ayarlanabilir gibi gözüküyor. Çünkü öteki otomobillerde biraz daha, e, sanki elektrik süpürgesi açıp kapıyormuşsunuz gibi bir gaz tepkisi ayarı var. Bunda ise bayağı bir gaz pedalı hisli şekilde çalışabiliyor. Direksiyon yine zaten B M W'nin, e, biliyorsunuz direksiyon sistemine ve kullanımına çok önem verir. Sportif olmasına ve hisli olmasına. Bunda da aslında, e, her ne kadar çok ince lastikleri olmuş olsa da gayet net ve güzel tepkileri var otomobilin. Tabii bu tepkilerde en önemli rol oynayan şeylerden biri de ön arka ağırlık dağılımının yüzde elli elli olması ve ayrıca ağırlık merkezinde olabildiğince aşağıda olması. Bu otomobilin yapısının yüksek olmasına rağmen ağırlık merkezinin aşağıda olmasının en büyük nedeni tabii ki tabana yerleştirilmiş bataryalar. i üçün toplam ağırlığı ise bin iki yüz yetmiş kilo. Aslında bataryaları çıkardığınız zaman otomobilin bin kırk kilo gibi saf bir ağırlığı kalıyor. Bu da günümüz otomobilleri içerisinde bir hayli hafif kalıyor. Bunun da nedeni zaten en baştan da söylediğimiz gibi karbon fiberden yapılmış olan şasi. Şasi değil de daha doğrusu kabuk diyelim biz buna. Bu hafifliğin getirmiş olduğu bir avantaj da otomobilin performansı. Şimdi bunda yüz yirmi beş kilowattlık bir elektrik motoru bulunuyor. Bu da, e, benzinli motorlara denk getirirsek içten yanmalılara yaklaşık yüz altmış sekiz yüz yetmiş beygir civarlarında bir güce denk geliyor. Ve bu motor gücünü sonsuz bir şanzımanla arka tekerleklere aktarıyor. i üçün sıfır yüz kilometre hızlanması yedi nokta iki saniye. yedi nokta iki saniye çok ciddi bir rakam. Yani size şöyle anlatabilirim. Çok hızlı dediğimiz bir Renault Clio Sport bile yedi saniyeler civarında yüz kilometreye çıkıyor. Yani bunda yüz kilometreye kadar neredeyse onlarla aynı, e, performansa sahip oluyorsunuz. Ama bu otomobil yüz elli kilometreyi geçmiyor. Çünkü yüz elli kilometrede sınırlama var. Tehlikeli olacağını düşündüğü gerekçesiyle B M W bu otomobili yüz elli kilometrede sınırlamış. Peki gelelim en merak edilen ve en önemli konulardan birine. Bu otomobilin menzili ne kadar?
Bu otomobilin menzili için B M W, e, tam net bir rakam vermiyor aslında. yüz elli yüz altmış kilometre aralarında bir, e, değer veriyor. i üçte de diğer modeller gibi aslında burada bir, e, sürüş modu selektörü var. Fakat burada Sport yok, Comfort var, Eco Pro var, bir de Eco Pro Plus var. Eco Pro Plus'ı aldığınız zaman i üç en fazla menzile ulaşabiliyor. Fakat burada doksan kilometrenin üzerine çıkmıyor. Zaten B M W de şehir içinde kullanımı öneriyor bu Eco Plus moduna. Burada en çok değişen şeylerden biri de otomobilin kompresyonu, yani otomobilin şarj edilmesi giderken. Çünkü i üç yaptığı her hareketi bir şekilde bataryalarını doldurmak için kullanmaya çalışıyor. Yani siz belli bir süratte giderken gazdan ayağınızı çektiğiniz an, gaz pedalından ayağınızı çektiğiniz an otomobilin bataryaları şarj edilmeye başlıyor. Tabii yokuş aşağılarda ve işte daha, daha hızlı süratlerde bu şarj daha efektif oluyor ve size menzil katıyor. Evet, bazen bu sorun yaratabiliyor. Özellikle de Eco Pro Plus'ta, e, kompresyon maksimum oluyor. Çünkü atıyorum seksen kilometreyle gittiğiniz zaman gazdan çektiğiniz an sanki fren yapıyormuş gibi bir efekt oluşuyor. Bu da trafikte size sorun çıkartabilir. Bu gibi durumlarda B M W i üç arkadaki fren lambalarını yakıyor ki arkadan gelenin trafikte size çarpmasını engellemek için. i üçü kullanırken en çok zevk alacağınız yerler aslında trafik. Yani bizim en nefret ettiğimiz şeyler. Çünkü yapacak bir şey bulamıyoruz. Telefonumuzla oynuyoruz ya da işte birilerini aramakla yetiniyoruz ama bu otomobilde sürekli oyun oynuyorsunuz. Yani oyun oynuyorsunuz derken gerçek oyun değil ama sürüşle ilgili oyunlar oynuyorsunuz. Önünüzdeki ekrandan, e, ne kadar gaza bastığınız zaman ne kadar yakacağınızı, ne kadar menzil kaldığınızı ya da işte şu kadar kullanımda ne kadar daha menzil kazandığınızı görebileceğiniz bir sürü oyuncaklar var. Sürüş modlarıyla beraber ayarlayabileceğiniz ve bunlar size çok güzel zaman geçirttiriyor ve bir yandan da sizi ekonomik sürüşle ilgili eğitiyor. Mesela otomobili teslim aldığımız zaman full gösteriyordu ama yetmiş dokuz kilometrelik bir menzili gözüküyordu. Şu anda, e, bayağı bir kullandık. yüz on dört kilometre gösteriyor menzil. Çünkü ekonomik kullanıyorum. Yani normal şartlarda da bu şekilde kullanırsam, e, on beş yirmi kilometrede yaptığımı düşünürsem yüz otuz yüz kırk kilometre rahatlıkla gün içinde yapabiliyorum bu otomobille trafikte, bu tip trafikte. Şarj konusuna gelirsek tabii bildiğiniz gibi birçok yerde artık hızlı şarj istasyonları bulunuyor. Birçok A V M'de, e, şehir merkezlerinde, isparklarda özellikle, e, farklı hızlı şarj istasyonları bulunuyor. Size bir kart veriliyor hızlı şarjla ilgili ve bu kartı okutarak, yani bunu bir kontürlü kart gibi düşünün ve bu kartı okutarak bundan belli bir para çekiliyor. O da sizin zaten hesabınızdan çekiyor. Tıkır tıkır doldurabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bakıyorsunuz menziliniz azaldı. Bir kahve içmek için bir A-, A V M'ye uğruyorsunuz. Otomobilinizi şarja takıyorsunuz ve yarım saat içinde yüzde seksenini dolduruyor bu hızlı şarjlar. Hızlı şarj imkanı bulamayanlar için B M W bunu da düşünmüş ve size istediğiniz takdirde evinize ya da iş yerinize kurabileceğiniz trifaze, e, hızlı şarj istasyonları sunabiliyor, satabiliyor. Ama bunun yanında ayrıca yine iki yüz yirmi voltluk çeviriciler de var, farklı kablolar. Bunu da herhangi bir yerde kullanabiliyorsunuz. iki yüz yirmi voltluk herhangi bir prize takabiliyorsunuz. Tabii bu sefer şarj süresi çok uzuyor.
i üç ile beraber gelen aslında birçok oyuncak daha var. Mesela akıllı telefonunuza bir aplikasyon yüklüyorsunuz. Yani direkt B M W i serisinin aplikasyonu ve bu otomobille direkt bağlantı kurmaya başlıyorsunuz. Ee, bu ne işinize yarıyor? Otomobili önceden çalıştırabildiğiniz gibi, işte ısıtabildiğiniz gibi aynı zamanda ne kadar, e, menzili kaldığını, ne kadar elektriği içinde kaldığını onları görebiliyorsunuz. Ya da otomobili dışarıdan işte, e, kapılarını açıp kapayabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bunu denemek için ve hazır yakınımızda da şarj istasyonu varken, e, biraz da dinlenmek için açık söylemek gerekirse otomobilimizi biraz şarja koyup, e, nasıl çalışıyor bunu bir görelim.